Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bu sefer arkadaşlar efsane video karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Hulk modunu inceleyeceğiz. Arkadaşlar görüyorsunuz burada beş tane Hulk'umuz var. Ama arkadaşlar dikkatinizi çekeyim, şunla şu aynı değil arkadaşlar. Bu sadece görünüşleri aynı görünüyor ama aynı değil. Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce like atıp ve kanala abone olanların isimlerini okuyacağım. Herkes arkadaşlar şu anda video beğensin ve kanala abone olsun. Ben de arkadaşlar var ya gerçekten çok kişinin ismini okumaya çalışıyorum. Zaten like atıp abone olanlar ve yorum atanlar genellikle çıkıyor. Şöyle arkadaşlar herkesin ismini okumaya başlayayım bakayım. Mahzar Ömer, Betül Barış, Erkan Yıldız, Ajan X, Remzi Güzeldemir, Canavar Ahmet, Berde Berde, YouTube Evi, Arzu Aslan bu videoyu beğenip kanalımıza abone olmuşlar arkadaşlar. Hadi bakalım sizler de videoyu beğenin ve kanala abone olun. Bir sonraki videoda sizin de isminizin çıkmaya hak gösterilin. Hadi bakalım arkadaşlar, şu anda videoyu beğenmeyi unutmayın dediğim gibi ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bu arada bu tarz arkadaşlar modları istiyorsanız lütfen yapın. Ee, ve modu indirmek isterseniz gerçekten bin like olsun, direkt saniyesine koyacağım modu. bin like olursa koyacağım. Her neyse hemen başlayalım. Ee, ilk başta arkadaşlar şöyle e, Hulk olmuyoruz. Kostümü giyindim şu anda. X'e basarak arkadaşlar görüyorsunuz Hulk oluyoruz ve evet arkadaşlar Hulk mesela e, normalde gerçek hali böyle sinirlendiği zaman, mesela sinirli bir şey olursa otomatik bir şekilde Hulk'a dönüşüyor. O da gerçekten çok güzel bir şey. Ee, gösterirdim ama telif yerim büyük ihtimal. O yüzden gösteremem. Her neyse arkadaşlar şimdi Hulk'un özelliklerine ona bakalım isterseniz. Mesela arkadaşlar çok zıplayabiliyor. Bunun en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi Hulk Smash arkadaşlar. Şöyle bakın. Hop mesela hop boom. Arkadaşlar harbiden de efsane bir özellik bu. Bildiğiniz arkadaşlar inanılmaz zıplayabiliyoruz. Hatta şu kostümü görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Oha ne yaptım lan? Ee, arkadaşlar şu kırmızı kostümü görüyorsunuz değil mi? Uzaya zıplayabiliyor. Çok güzel bir özellik. Ben de arkadaşlar birazdan göstereceğim. Mesela şurada arkadaşlar bir tane sandık var. Onu alalım, tamam mı? Şöyle hop arkadaşlar bir dakika alamadım. Alamadım alamadım. Sıkıntı yok. Alacağım. Hop şuradan. Bir dakika nasıl zıplarsak. Hop. Hadi arkadaşlar evet görüyorsunuz mesela buraya kadar zıplayabildik. Normal bir insanken zıplayamayız tabii ki de. İnsan halimize dönelim hemen şöyle. Arkadaşlar elmas almış mesela. Elmas almaya gerek var mı? Yok arkadaşlar. Mesela böyle görüyorsunuz tam mesela böyle düşecekken hop Hulk arkadaşlar mesela Hulk olarak kendimize korumaya alabiliriz böyle. Gayet güzel. Bir de mesela adamlar var şurada. Onlara da biraz saldıralım. Gelin bakayım arkadaşlar, çılgına döndüm. Çılgına döndüm şu anda. Kafayı yedim. Çıldırma modum da var arkadaşlar. Ve mesela böyle geriye de şey yapabiliyorum. Bir de etrafı böyle patlatabiliyorum. Görüyorsunuz etrafı patlattım az önce. Ee, böyle değişik değişik özelliklerim var. Mesela şöyle insanları geriye doğru savurma özelliğim var. Şöyle tekrardan gelin bakayım gençler. Gel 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 arkadaşlar şöyle hop geriye doğru savurdum. Mesela bir kişi öldü orada. Sen de gel bakayım kanka. Hop şöyle. Hatta insan halimle dövüşeyim bununla. Yok ya. Hulk arkadaşlar herkese tek atıyor. Ve videonun sonunda arkadaşlar ee, şey Minecraft'ta dragon var ya, hani şey ejderha var ya, onu kesmeyi deneyeceğiz. Bu arada bu video çok güzel bir like gelirse yorumlarda şu anda arkadaşlar yazın. Bir sonraki videonun tanıtımı Spider-Man mi olsun, yani Örümcek Adam mı olsun, e, Demir Adam mı yoksa Superman mı olsun, bu üçünden bir tanesini yaptıracağım. E, şöyle hadi bakalım, şöyle Hulk bunun birincisini tanıttık, bir de ikincisi Hulk Gladiator. E, bu da filmde arkadaşlar, Thor'un filminde vardı. Çok güzel. Bu da arkadaşlar tıpatıp aynı. Ee, ama bunun galiba şeyleri vardı. Ee, yok, bunun şeyleri yok mu? Aa, otomatik yok. Bunun arkadaşlar bir şeyi vardı, özelliği vardı. Bir dakika, şu sinirlenmem biraz geçsin. Heh, tamam. Bunun arkadaşlar silahlarını falan alıyorduk biz. Nasıl alıyorduk biz? J ile mi K ile mi? Bir tuş alıyorduk ama bir dakika, hatta ben ona bakıp hemen geliyorum. Yok arkadaşlar öyle bir şey yokmuş ama yeni bir şey keşfettim. Bu kostüm özel herhalde bu da. Ee, arkadaşlar mesela şu an buradayım. Ee, yürümüyorum değil mi? Birinin üstüne şöyle atlayabiliyorum otomatik bir şekilde. Yani bildiğiniz ee, çok güzel bir şekilde atlayabiliyoruz. Ve bu modu arkadaşlar yükleyince süper kahramanlar yüzüyor da, haberiniz olsun. Ben bu özelliği de çok beğendim. Sırf bunun için yüklenebilir aslında. Hop arkadaşlar mesela şöyle çok hızlı bir şekilde gitmek istiyorsunuz. Harbiden de efsaneymiş. Ben beğendim açıkçası, güzel olmuş. Ee, zaten diğer özelliklerdeki gibi Red Hulk arkadaşlar. Burada bu Hulk değil arkadaşlar. Bu Abomination mıydı? Dilim tek de, pek bilmiyor. Hulk'a benzetilmeye çalışıyor. Bunun olayını da anlatayım. Hulk'un filminde arkadaşlar e, Hulk'u hani iksirini yapan adam e, değil. Onun e, tanıdığı Hulk'a benzer bir şey yapmaya çalışıyor. E, öyle biliyorum, yanlış biliyorsam da kusura bakmayın. Red Hulk da arkadaşlar böyle e, çok güzel bir e, şey dediğim gibi ve çok hızlı. Bu inanılmaz hızlı. Ben bunun çok özelliğini beğendiğimden bir tanesi bu. Hu yani Flash'la yarışır arkadaşlar. Yok yok, Flash'la yarışamaz. Ama çok hızlı. Görüyorsunuz. Hop boom. Ardından da güzel. Sinirlenince arkadaşlar bu yakıyor. Bildiğiniz etrafı yakıyor sinirlenince. Ve kırmızı oluyor arkadaşlar. Mesela şurada sinirlendim ya. Şu adamlara bir dalalım bakalım. Hop arkadaşlar görüyorsunuz. Hop. Gördüğünüz üzere böyle oluyor. Bir daha sinirleneceğim bu arada. Mesela koyuna e, tek vuruşta öldürebiliyoruz. Ve gayet de güzel bir özelliği var. Mesela e, tekrar sinirlenebilir miyiz? E, bir dakika şöyle bir eski halime tekrar dönemiyor muyum? Heh, tamam dönüm. E, şurada bir tane adam var mesela. Hadi artık sinirlenme modum gelsin. Arkadaşlar şu anda sinirlenemiyorum, anlamadım. Hadi birazdan sinirlenebileceğiz büyük ihtimal. Abi bir dakika, neden olmuyor bu? Hadi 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 sinirlen arkadaşlar. Bir dakika, Hulk her zaman sinirli ama e, ekstra bir tane modu var onun. Onu açacağım şu anda. Allah! İnsan halime döndüm. Bir dakika abi, uzak dur. Arkadaşlar şöyle. Hop bir dakika. Hadi artık, hadi artık, hadi sinirlen.
A- Evet arkadaşlar gördünüz mü? Yaktık. Ee, böyle yakınca sinirlenebiliyor. Hop bir dakika şöyle. Hop bir dakika. Hop şöyle. Ve vurunca da her yer patlıyor. Gayet de güzel. Ee, böyle işte arkadaşlar, bu da Red Hulk da böyledir. Neyse bu arada arkadaşlar sona kadar izleyin. Ee, daha Ender Dragon'u kesmeye gideceğiz. Abomination'da ne var arkadaşlar, onu çok merak ettim. Ee, bu da Hulk gibi zıplıyor mu? Hulk burada bunu döver ya. Hulk bunu döver. Aa bakın bu iki elini kullanıyor. Bu sinirlenmiyor. Başka bunun neyi var? Ay ooo bakın bu güzel özellikler. Baya e, değişik bu da. Bence gayet güzel olmuş bu da. E, ama iki elini kullanıyor. Bunun e, ultisi yok yani. Her neyse. Şöyle arkadaşlar Hulk'un son kostümüyle birlikte End'e gitme zamanı geldi diye düşünüyorum artık. E, End yapacağım artık şurada. Hatta onu yapıp mı gelsem? Yok. E, son portal çerçevesi. Size de nasıl yapıldığını göstereceğim. Bu arada modu indirirseniz bir sürü özelliğe de sahip oluyorsunuz. Ee, ben bu modu bayağı beğeniyorum. Yapanın eline koluna sağlık diyeyim arkadaşlar. Şöyle hop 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 tamam. Olmadı mı? Nasıl olmadı? Şöyle hop tamam. Arkadaşlar şunları da şöyle yapalım. Bu arada e, Hulk'a üzülüyorum arkadaşlar ya. Vallahi Hulk'a üzülüyorum. Hulk'un filmleri falan çıkmıyor. Ona üzülüyorum. Şöyle çıkmamasının sebebini de biliyorum. Ee, birkaç tane teknik sıkıntı. Şöyle abi neden olmuyor? Heh tamam oldu. Güzel. Gidelim bakalım şimdiden de. Bakalım öldürebilecek miyiz? Bir tane de elimize light alalım. Ee, yok laser. Bir de dur abi nerede? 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 Ee, şey olması lazım. Heh, bunlar. Bunlardan alalım arkadaşlar. Bunlar da ışın kılıcı da alalım. Işın kılıcıyla dövüşürüz. Şimdi bana o ejderhayı getirin. Arkadaşlar şunları bir kıralım, tamam mı? Şunlardan güç alıyor çünkü. Aha tamam. Ee, ama nerede? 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 Arkadaşlar durun, şunları ben bir patlatayım. Hepsini patlatmaya çalışıyorum. Abi bana ejderhayı getirin. Ejderha nerede? Aha burada. Arkadaşlar gördünüz, canı bayağı azalttık. Yukarıda can barı var onun. Hadi gel bakayım. Arkadaşlar bayağı vuruyoruz. Hadi ikinci vuruşu da attım. Bu arada çok kolay öldürürüz. Çok kolay öldürürüz ama bunlar can veriyor. Hop arkadaşlar bunlar canı dolduruyor. Bunları aslında kırmak lazım hepsine. Aslında kırıp arkadaşlar tekrardan deneyeceğim. Evet arkadaşlar hepsini kırdık sanırım. Şöyle artık bakalım canı doluyor mu? Aynen canı dolmuyor galiba. Ee, galiba hepsini kırdım. Tam olarak kontrol etmedim ama aslında bakayım şöyle bir canı dolmuyorsa tamamdır arkadaşlar. Olay bitmiştir. Ee, canı dolması için de o kuleler. Hadi gel abi. Hadi gel arkadaşlar. Gelsin bakayım. Gel gel bu tarafa doğru gel, bu tarafa. Hop bir dakika. Şöyle bir tane daha, iki tane daha, üç tane daha. Hop arkadaşlar bayağı vurduk, bayağı vurduk, bayağı vurduk.
Gel bakayım, gel gel arkadaşlar, gelmiyor ki. Korkak vallahi korkak. Hadi bakayım birkaç tane daha vursak şöyle. Abi kaçma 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 kaçma. Arkadaşlar bir tane daha vurduk, iki tane daha, üç. Hadi abi son vuruşlar, gerçekten son vuruşlar. Abi ben bunu vallahi sinir oluyorum ya. Şöyle sürekli kaçıyor. Hop şöyle bir. Hadi abi. Şöyle var ya bir gelse tam böyle geberteceğim ama tam da gelmiyor. Hop arkadaşlar bir tane daha vurduk. Son iki üç vuruş kaldı. Son iki üç vuruş. Hadi abim lütfen gel ya. Arkadaşlar vallahi şu anda kaçıyor bizden. Bunu öldürelim ve bitsin artık. Aa güç alıyor. Ne yap? Abi ben buraları patlatmamışım ki ya. Evet öldürdüm. Arkadaşlar şu anda öldürdüm. Tüm kuleleri falan patlattım. Görüyorsunuz böyle öldürebiliyoruz. Solda arkadaşlar kanalımız var. Abone olmayı unutmayın. Sağda da bir tane video var. Onu da izlemeyi unutmayın. Görüyorsunuz oyunu bitirdik başarıyla. Ee, bitirince de böyle oluyor. Hadi bakalım solda kanal var. Sağda da bir tane video var. Ee, tıklayın arkadaşlar sağdaki videoya. Hadi bakalım şu anda tıklamanızı bekliyorum. Soldan da kanalımıza abone olmanızı bekliyorum. Hadi bakalım arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.